Ömer dizisinde Gökçe Bahadır, Selahattin Paşalı ve Barış Falay başrolleri paylaşıyor. Ömer dizisinin yeni bölümleri pazartesi akşamları Star T V'de yayınlanıyor. Peki, Ömer kırk ikinci bölüm fragmanı yayınlandı mı? Ömer yeni bölüm ne zaman? Star T V'de izleyicisiyle buluşan Ömer dizisinin kırk ikinci bölümüne dair fragmanı yayınlandı. Ömer dizisinde Gökçe Bahadır, Selahattin Paşalı ve Barış Falay gibi oyuncular yer alıyor. Peki, Ömer kırk ikinci bölüm fragmanı yayınlandı mı? Ömer yeni bölüm ne zaman? Ömer kırk ikinci bölüm fragmanı yayınlandı mı? Başrollerinde Gökçe Bahadır, Selahattin Paşalı ve Barış Falay'ın yer aldığı Ömer dizisinin kırk ikinci bölümü beş Şubat Pazartesi yayınlanacak. Ömer konusu nedir? Ömer'in sade bir yaşam sürdüğü bu hikaye, kaderin cilvesiyle Gamze ile tanışması üzerine şekillenir. Gamze, yaşça büyük, dul ve çocuklu bir kadındır ve bu iki karakter arasındaki sakin dostluk zamanla derin bir aşka dönüşür. Ancak, farklı dünyalardan gelmeleri ve yaşam tarzlarındaki farklılıklar, aşklarını birleştirmeyi giderek daha da zorlaştırır. Ömer'in dingin yaşam tarzı ile Gamze'nin geçmişinden kaynaklanan karmaşıklık, çiftin birlikte olmasını neredeyse imkansız hale getirir. Ömer'in ailesinin olumsuz tutumu, çiftin karşılaştığı önemli zorluklardan biridir. Ömer ve Gamze, aşklarını sürdürebilmek için kendi içsel çatışmalarıyla yüzleşmek ve dış zorlukları aşmak zorundadırlar. Bu dizi, sakin bir adamın ve güçlü bir kadının duygusal yolculuğunu, aile bağlarına karşı direnişi ve gerçek aşkın gücünü keşfetme çabalarını vurgular. İki farklı dünyanın kesişiminde yaşanan bu aşk hikayesi, izleyicilere derin bir duygusal deneyim sunmayı hedefler.